Evet. <clears throat> Kıymetli dostlar, yeni bir arıcılık videosunda daha beraberiz. Geçen videomuzda sezonu açmıştık. Bir ufak bakım yapmıştık. Şimdi bu videomuzda durumlarını kontrol edeceğiz. Çökmeye yakın bir kovanımız vardı. Bir nolu kovan. Ona bakacağız. Tamamıyla çöktüyse onu da devre dışı bırakacağız. Son kovanımızda durum iyiydi. Ona geçen hafta bir, yani daha doğrusu geçen uygulamamızda bir petek girmiştik araya. Şimdi onun durumuna da bir bakalım. Şerbeti çekmişler, gayet güzel. Hafif rüzgarlı bir hava var. Çok kurcalamadan şöyle bir hızlı bakım yapalım. Kontrol yapalım ne durumdayız. Evet, en son peteğe kadar komple gördüğünüz üzere kapatmışlar arkadaşlar. Durum gayet güzel görünüyor. Kısa zamanda kata çıkarabileceğimizi düşündüğüm bir kovan bu. Biraz böyle göz yapmışlar, meme yapmışlar kendilerince ama ihtiyaçları yok. Anayı korkutuyorlar. Bu arada işçi erkek arılar da çıkmış, bakın böyle kocaman kocaman. Onlar da biliyorsunuz sadece çiftleştirmeye ve yavruları ısıtmaya yarıyor. Onların ayaklarındaki ısıtıcılar çok daha etkili diğerlerine oranla. Evet, burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar full. Kovanın gidişatı güzel. Şimdi buna bir tane petek gireceğim. O peteği de doldurmaya başladıklarında nasip olursa artık kat çıkmamız lazım olacak. Yoksa bu kovan oğula gidebilir. Nüfus kalabalıklığından ziyade. Evet, burada da durum gayet güzel.
Şimdi araya girdiğimiz petek buydu. 2 numaraydı. Bakın arkadaşlar, geçen haftadan bu haftaya full doldurmuşlar bunu. Şimdi bunu hemen aralayacağız. Şöyle araya hemen yeni getirdiğim peteği yine bizim Y faktörü gereğince buraya gireceğiz. Şu an anaya yeni bir tane yer açtık. Tamam, sakin kızlar. Bir de şerbet verelim. Arkadaşlar şerbetimi bir su iki şeker şeklinde hazırladım yine. Koyu şerbet. Hızlı gelişimde yumurta teşviği için faydalı. Evet, bir diş bunları attık. Buraya kafi gelecek şekilde. 2, 4, 6, 8 çıta oldu arkadaşlar. Bu kovan önümüzdeki bakmaya geldiğimizde o çıtayı da eğer doldururlarsa otomatik olarak üstüne kat çıkacağız, Allah nasip ederse. Şimdi gelelim çökmekte olan bir nolu kovana. Bunu artık çöktü diye tahmin ediyorum. Bakalım bir şey yapabilmişler mi? Hala savaşıyorlar arkadaşlar. Burada bir ana çıkartmışlar arkadaşlar. Ana yapmaya çalışmışlar. Bakın şurada. Bakın şurada gezen bir tane ana var.
Normalde bunun anası boyalıydı. O ölmüş. Şuraya bir tane göz yapmışlardı biliyorsunuz. O gözden bir ana çıkarmışlar ama yavru faaliyeti şu an için yok gibi görünüyor. Nüfus az. Bir çıta bir şey var. Bu petekte herhangi bir şey yok. Bu peteği alalım buradan. Şimdi buna bir çıta takviye yapalım arkadaşlar. Büyük kovandan. Bunu kurtaralım. Hazır ana da gelmiş. Şimdi onu aktarabileceğimiz biraz yavrulu bir çıta bakıyorum. Evet. Anasına bakıyordum arkadaşlar. Üstü yavrulu. Bir tane petek buldum ona. Şöyle sıkıştıralım. Gece don yapınca arkadaşlar şekerlikler zor duruma girmiş.
Biraz takviye yapacağız şimdi bunlara. Evet arkadaşlar. Kameranın açısı biraz bozulmuş ama bir tane takviye çıta buraya attım. Bunun şimdi kendisini toparlamasını gene ümit edeceğiz. Bakalım nasıl bir hafta geçirecek. Önümüzdeki hafta geldiğimizde buna da tekrardan takacağız. Kendileri bir ana yapmışlar. Son can havliyle. Bakalım. Eğer çiftleşip gelip yumurta atarsa, o da çoğaltırsa kendini kurtaracak. Şu da 3 nolu kovanımız. Çıtanın birini buradan aldım. Hatırlarsanız diğer kovandan çıta almayacağımı, onu zayıflatmayacağımı söylemiştim. Ona dokunmayacağım hiç bu sezon. Çoğaltmaları bundan yapacağız. Bunun da şerbetlemesini yaptım. Hatta şu dibinde kalanı da buna ekleyelim. Kuvvetlensinler. Evet. Evet, bakımlarımız bitti arkadaşlar. Kısaca özetleyelim tekrardan. Son 4 nolu kovanımız bu sene bal kovanı yapacağız. 3 nolu kovanımızdan takviye aktarma ve bölme kovanı yapacağız. Eğer 1 nolu kovanı hayata geçirir, kurtarırsak, ki henüz daha kurtuldu demiyorum ona, tamamıyla kurtulur da üremeye geçerse ondan da takviye olarak içerisindeki çıtaları kullanacağız arkadaşlar. 2 nolu kovanımız çökmüştü biliyorsunuz. Onu da kısa zaman içerisinde buradan alıp değişikliğini yapacağım, temizliğini yapacağım. Yeni bir tane kovan oraya bırakıp hazır bölmeye getirmiş olacağız. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.